Gitti mi o? Gitti mi o beni de bebeğimi de düşünmeyen nankör abla?
Yazık, çok yazık. Niye bana söylemedin? Nasıl söylemedin? Niye sakladın da bana gelmedin?
Niye sana gelmedim öyle mi? Ne yapacaktın sana gelseydim? Yüzüme tükürmekten başka, acından saçını başını yolmaktan başka ne yapacaktın anne?
Ben senin annenim kızım.
Niye sana gelmemişim? Gelip derdimi anlatsaydım dinler miydin anne beni? Hatanla, günahınla evladımsın der koynuna basar mıydın anne sen beni ha?
Ben hiç senin kendine kıymana müsaade eder miydim kızım?
Beklemedim ama ben müsaade. İzin istemeden kıydım ben kendimi. Bak anne. Karnımdakinin hediyesi bu. Torununun hediyesi bu. Ağla işte sen. Senin annelik anlayışın bu, anca ağla. Bak el alemin annesine. Arkalarında aşılmaz dağ gibi. Ama benim annem benim karşımda sadece ağlasın, bağırsın, çağırsın.
Sen bana ne dersen de. Sen de anne olacaksın. O zaman beni anlayacaksın. Ben de o zamana kadar gerekirse bağrıma kızgın taş basıp bana mısın demeyeceğim. Sen bana ne yaparsan yap, bana mısın demeyeceğim.
Sizleri dışarıya alalım. Dikişleri kontrol edeceğim.
Ben annesiyim ama.
Sadece babaannem kalsın lütfen. Lütfen.
Ah kızım ah. Ciğerimizi söküp attın. Canımızı yaktın be kızım.
Bırak şimdi canımızı falan. O ablam da annem de görecek layığını, ben de göreceğim. Eğer karnımdaki bebeğe bir şey olursa o kadın, o cadı kadın beni yaşatmaz. Eğer bu bebek ölürse gözümün yaşına bakmadan o kadın beni harcar.
Hem de bozuk para gibi harcar. Ah kızım ah. Vakitsiz patlattın bombayı. Vallahi vakitsiz patlattın.
Bir şey yapmam lazım. Kendimi güvenceye almam lazım.
Sen yaptın yapacağını ha? Ne yapacaksın bu saatten sonra?
Kıyafetlerim nerede benim? Benim telefonumda, senin telefonunda kıyafetlerimin cebimdeydi. Nerede?
Ne yapacaksın şimdi telefonu?
Telefonumu alıp fotoğraflarımı çekeceksin.
Kız hayırdır inşallah. Ha, sen iyice uçtun ha.
Ben değil. Kayınvalideciğin aklı uçacak.
Karaçay ailesinin gizemli gelini hamile. Rezalet!
Günaydın olmasın o.
Yok, günaydın sabahları normal insanların başına gelen bir şey. Biz sabahları rezil olan insanlarız. Annem nerede ya?
Hastanede. Ne oluyor sana kızım?
Gitsin tabii ya. Gitmişken bir de basın açıklaması yapsın.
Rüyanda mı gördün? Sabah sabah ne basını kızım?
Aha, ben rüyamda basın açıklaması görüyorum çünkü baba. Gözümü haberlerle açtım ya. Bak şuna.
Ah, kız her yere koymuşlar vallahi. Demin hasta bakıcılar bile bizi işaret edip fısıldaşıyorlardı.
Gizlisi saklısı kalmadı babaanne. Artık herkes öğrenecek.
Ah, o cadı karının gazabı ne olacak acaba? Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Gelinini oyala, yaşlı cadı.
Ee, bebek iyi.
Hmm.
Hı hı.
Doktor son bir kez kontrol edecekmiş, sonra da taburcu edecekmiş.
Sen hangi cesaretle ha? Hangi cesaretle karnında benim olanı yok etmeye kalkarsın ha?
Dayanamadım çünkü. Tamam mı? Senin o pislik oğlunun söylediklerine, yaptıklarına ben dayan...
Dayanacaksın. Torunumu sağ salim doğurana kadar dayanacaksın. Başına ne gelirse gelsin dayanacaksın. Yoksa sana yapacaklarım bu karnındaki kıytırık bıçak yarasına benzemez. Seni ellerimle yok ederim. Şimdi gelelim şu küçük magazin oyununa.
Son sonuçları alalım. Ona göre taburcu edeceğiz sizi.
Allah razı olsun doktor bey.
Rica ederim.
Karaçaylıların gelinin annesi bu diyorlar.
Ay hiç de öyle bir havası yok ama.
Ne oldu? Ne dedi doktor? Yüzün turşu satıyor.
Herkes konuşup duruyor. Doktora da dedim. Kim çeker hastane odasına fotoğraf?
Ama ne? İyi demişsin.
Ayıptır. Hasta insana yapılır mı hiç? Hastane çalışanlarından biri belli.
Gel sen benimle. Hadi kantin midir nedir? Oraya gidip de bir konuşalım.
Ne kantini? Kızı hayırlısıyla taburcu edeceğiz.
Gel sen gel. Hemşire muayene ediyor. Beni de kovaladılar. Bak şimdi her yerde kızın çarşaf çarşaf fotoğrafı çıktı. E bir oturup konuşalım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ha?
O fotoğrafı çeken karşıma çıkmasın. Allah'ından bulsun.
Ben canımın derdindeydim. Odaya kaç kişi girdi çıktı bilmiyorum bile. Sizi görmüşler, muhabbetleri duymuşlar. Ya onlar yetiştirdi herhalde, bilmiyorum.
Canım, senin karşında ağzı açık gözü fersiz annen yok. Sen bak bakalım benim gözümün içine. Evet. Şimdi baştan başla bakalım.
Kendimi güvenceye almak istedim. Düğünsüz, derneksiz, dört duvar arasında Karaçayların geliniyim güya. Ama kimsenin benden haberi yok.
Ha. Ve tabii bebeğe bir şey olsa...
Herkes biliyor artık. Yalanlayacak haliniz yok. Saklayamazsınız beni.
Aptal. Aptal. Tek derdim bu değil mi? Düğün, dernek, gösteriş. O fındıktan küçük, mercimekten hallice aklına düğün dernek hesaplarına kafa yorana kadar Agah'a ve annene bu saçma küçük kazayı nasıl açıklayacaksın hiç düşünmüyorsun mesela, değil mi? Korkma canım. Ben düşündüm.
Geldi, geldi, geldi. Agah Bey, bir açıklama yapar mısınız? Geliniz hamile mi? Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Geçmiş olsun Agah Bey.
Açar mısınız lütfen?
Agah Bey.
Biraz daha hızlı. Of, basını da atlattık şükür.
Sen de ağzını açıp laf edemedin ki. Rezil olduk el aleme diyorum. Kız tarafı olarak bir ağırlığımızı koymamız lazım.
Ağırlık mı? O köşke ilk adım attığımız günden beri ağırlığımız mı kalmış bizim? Ne zaman geldi bu kadın? Ne işi varmış benim kızımın yanında?
Ne biçim laf ayol o? Kayınvalidesi sayılır.
Biz hazırız Agah'cığım.
Biz kızımla gideriz kendimiz. Baş başa, rahat rahat. Konuşacaklarımız var.
Minibüste mi konuşacaksınız Seher Hanım?
Çıkış gazeteci kaynıyor Seher Hanım. Hep birlikte gidelim. Araba personel kapısında. Kız da dikişli zaten. Yolda uzun uzun şu kaza meselesini de konuşuruz artık.
Ben kazayı eve gidince anlatacağım.
İyi kaçtık gazetecilerden vallahi. Kaçtık da ne oldu ki? Yakalayan yakalamış zaten hastanede. Ee, el alem tabii. Karaçayların gelini deyince ne bilsinler Nedim Bey'i. Herkes Cenk Bey'e yormuş.
Allah'ım mesafe.
Ne oldu kızım? Ağrın mı var? İyi misin?
Ağrım var anne. Çok ağrım var benim.
El alemin ağzı torba değil ki Agah Bey. Kızımız gelin. Kocasını başkası zannediyorlar. Şöyle anlı şanlı bir düğün olsaydı.
Bunları eve gidince konuşuruz Neriman Hanım.
Yavaş. Yavaş.
Geldiler.
Yavaş kızım, yavaş. Ah. Gel kızım içeride gel.
Herkes bu olayın nasıl olduğunu merak ediyor değil mi?
Gel kızım yürü içeride.
Herkes kazara kendimi nasıl bıçakladığımı merak ediyor değil mi? Kaza falan yok. Bile isteye bıçakladım ben kendimi. Bu kıskanç ablam yüzünden bıçakladım ben kendimi.
Ne diyorsun? Ne yaptım ben sana?
Ne yaptım mı? Dün hastane odasında ettiği hakaretleri ben ilk defa duymadım.
Ceren, yapma.
Bin kez ezdi beni. Yok ben Agah Bey'den para almışım. Yok ben Agah Bey'e kendimi satmışım. Yok ben indirim yapmış mıyım? Ah!
Dayanamadım artık duyduklarıma. Kaldıramadım ben söylediklerini.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Evet. Evet senin yüzünden abla, senin yüzünden. Senin yüzünden bıçakladım ben kendimi. Benim başıma ne geldiyse hepsi senin yüzünden. Ne kadar küfretti, ne kadar hakaret etti alamadı bu kız hırsını benden. Canımdan oluyordum ben ya. Bebeğimden oluyordum az kalsın. Öyle ağrıma gitti, öyle zoruma gitti ki kaldıramadım artık. Kendime de bebeğime de kıyıyordum. Kendi öz ablamın ettiği hakaretleri kaldıramadım ben. Ama ben de bu evin geliniysem.
Hemşire hanım. Nedim Bey'in fizik tedavi saati. Havuza indirin.
Nedim benim kocam, benim. Doğacak çocuğumun da babası. Bundan sonra onunla ben ilgileneceğim.
Sen ameliyatlısın. Üstelik hamilesin. Ablan da onun hemşiresi.
Ben bu kızı artık evimde istemiyorum. Ne ablam olarak ne de hemşire olarak ben bu kızı istemiyorum.
Hemşire, al Nedim'i havuza götür.
Agah baba.
Hemşire, sana git dedim.
Ben onun kardeşi değilim, düşmanıyım sanki. Bana da düşman, karnımdaki bebeğime de düşman. İstemiyorum ben onu Agah baba.
Yapma kızım, yapma.
Ben de sizin gelininizsem. Eğer artık burası benim de evimse ben bu kızı evimde istemiyorum.
Orada dur bakalım gelin. Senin ablan kocanın, benim de yeğenimin şifası. Kardeş kavgasıdır bu. Ne karışırım ne ilişirim. Senin küslüğün başka, o iş başka. Hemşire hanım Nedim Bey'in başında duracak. Bunu da herkes böyle bilsin.
Gidecek o kız benim evimden. O kız benim evimden gidecek.
Yapma kızım, yapma, öyle deme. Bak adam doğru söylüyor. Kardeş kavgası bu. Pişman oldu sana söylediklerinden. Özür dileyecek senden. Yapma annem, yapma.
Beni saymayan, bana hakaret eden, beni ezmeye çalışan her kimse benim hiç kimsem değil.
Hadi kızım gel.
Bebeğini düşün, bebeğini. Hadi, hadi.
Seni istemiyorum. Git has kızını avut sen. Benim sana ihtiyacım yok.
Kardeş kavgası ha? Seher Hanım. Zor. Çok zor. Hangi tarafı tutacaksınız? Şu halinize bakın. Önce hangi kızınızın peşinden koşacağınızı bile şaşırdınız. Ateşini söndürmek için Ceren'e mi, avutmak için Cemre'ye mi? Allah hiçbir anneyi sizin düştüğünüz duruma düşürmesin.
Çok geçmiş olsun tekrar. Ben yatağı yeni düzelttim ama.
Kime sordunuz bu yatağı değiştirirken? Kim, kim getirdi bu çift kişilik yatağı? Sordunuz mu bana bunu buraya getirirken?
Üstüme iyilik sağlık. Ayol siz evlisiniz. Olur mu öyle tek kişilik yatakla? O kadar hastane telaşı arasında Agah Bey değiştirdi. Sen daha ne istiyorsun?
Nurten, senli benli yok. Demiştim ya ben sana. Biz sana sen diyeceğiz. Sen de bize siz diyeceksin.
Baş üstüne Neriman Hanım. O zaman ben tekrar edeyim madem. Daha ne istiyorsunuz Ceren Hanım?
Benimle öyle laf sokarak konuşma. Yaşına başına bakmam, suyunu ısıtıveririm görürsün ha.
Nurten dışarı.
Bak. Bak görüyorsun değil mi? Kocanın marifetini görüyorsun. Yememiş, içmemiş buraya çift kişilik yatak getirmiş. Ama yemezler canım. Ben o Nedim'le aynı yatakta yatmam. Yerde yatacak o.
Aha, ben de kara kara Nedim nerede yatacak diye düşünüyordum.
Keşke sen bu havaları kocanı da yapsan Şeniz Hanım. Hı? Gördün değil mi? Gelini kendimi bıçakladım diyor. Ama senin kocan hala hemşiresinin arkasında.
Hala hemşireyi gözden düşüremedin. Ne yapalım?
Ya ben kendimi bıçakladım kendimi. Ne yapayım daha, ne istiyorsun sen benden?
Ucu Nedim'e değmeden olmaz, anlamıyor musun? Ablan gücünü Nedim'den alıyor.
Bu ne be? Bu ne? Titreyip duruyor üstünde babaanne, al şunu.
Kız sen aldın ya tahlil mahlil ablam ne karıştırıyor diye.
Ne tahlili?
Numara kayıtlı değil.
Ne tahlili diyorum sana?
Alo.
Merhaba, Cemre ile görüşecektim ben.
Kim arıyordu?
Yonca ben, arkadaşıyım.
Ha. Ablamın kimyager arkadaşı Yonca. Yonca ablacığım nasılsın? İstanbul'a yerleştin diye duymuştum ben seni. Burada iş bulmuşsun. Ablam yatak döşek hasta yatıyor. Sen söyle ben ona iletirim.
Şey, yok. Konu ikimizin arasında.
Ee, tahlil sonuçları mı çıktı yoksa? Ablam merakla bekliyordu biliyor musun?
Ha, senin haberin var mı? Bana kimseye söyleme deyince.
Kimse miyim ben? Abla kardeş arasında gizli saklı olmaz. Sen söyle bana, ben ona iletirim. Kalkar kalkmaz seni arar.
Önce iğne demiştik onunla. İğnenin sonucu çıktı. Söyle ona haklıymış. İçindeki madde ilaç bile değil. Yasaklı doping maddesi. Söyle ablana. Kimin peşindeydi bilmiyorum ama onu yakaladı.
Ee Şeniz Hanım? Biz telefonu kapattık, sen de şartelleri kapattın herhalde. Bak sen şu ablama tezgahı kurmuş, ipleri eline almış. Bir de senin boynuna dolamış. Ben de diyordum ki Şeniz Hanım benim arkamda sırtım yere gelmez. Senin makasın da bir beni kesiyor, ablama işlemiyor herhalde. Vallahi ablamın işleri tıkırında. Ben olmasam senin dünyadan bile haberin yok ha.
Artık haberim var.
Hmm. Ne yapacaksın peki?
Sen düğün hazırlıklarına başla. Ablanı da bana bırak.